Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Bugün yanımda...
<laughs> Beni niye görmüyorsun? <laughs>
<laughs> Ay çok tatlı. Ay delireceğim. Bugün yanımda Pelin var arkadaşlar. Pelin'i zaten çoğunuz tanıyorsunuz. Çok güzel dans eden, biricik, minnoş, tatlı mı tatlı Pelin yanımda.
Allah'ım çok övdü. <laughs> Çok övdün beni.
Ama övülmeyi hak edecek bir kızsın bence. Ama çok...
Ben var ya bu videodan kıpkırmızı çıkacağım senin yüzünden.
Pelin'i kim görürse görsün bizim ekipten hep aynı şeyi söylüyorlar değil mi sana? Cemre'nin es- şey böyle eski hali demeyeyim de. Cemre'nin ilk zamanlarki hali gibisin.
Evet, küçük Cemuş diyorlar.
Küçük Cemoş diyorlar Pelin'e genellikle.
<laughs>
Ben biraz daha artık hayatın verdiği yorgunluk, keder, acı.
Hayır. Yok, onlar gitsin. Kış kış dert, kış kış. Yok onlar.
Heh, ben de işte öyleydim. Sonra bu hale geldim. Ama yapacak hiçbir şey yok. Bugün yanımda olduğu için çok mutluyum. Seninle birlikte çekeceğimiz ilk YouTube videosu ve arkadaşlar Pelin de YouTube'a başladı. Aşağıdan onun kanalına da zaten gidebilirsiniz. Bunu da unutmayın. Berk'le nasıl tanıştın? <laughs>
Belki aha. <laughs>
Tak! Berk'le nasıl tanıştın?
O konu çok karışık.
Dur!
Hayır.
Kanalından izlesinler. Boş ver.
Doğru.
O zaman bugün burada ne yapmak için varız hemen sana kısaca anlatıyorum. Burada sıcak, burada soğuk yiyecekler olacak. Buradan çekiyoruz. Ne çıkarsa bahtımıza. Çıkan şeyi yiyoruz.
Korkunç.
Karnın da açtı. Ben hesap ettim. Yemek yeme dedim sana o yüzden.
Evet.
Şimdi burada ne çıkarsa çıksın yiyeceğiz. Sıcak soğuk.
Ben şu an zaten aşırı açım.
Bu kadar.
Göbüş yapmaya geldim burada.
Çok iyi. Zaten benim videoma Merve gelir aç gelir. Berke gelir aç gelir. Kürşat gelir aç gelir. Olsun olsun yeriz yeriz. Güzel güzel. Bu arada geçmiş olsun Pelin'cim. Sakatlanmışsın.
Sana da geçmiş olsun.
Artık yeter, videoya geçelim. Ne çok konuşuyor Pelin.
Doğru, doğru. Söyleyeyim.
O zaman konuksun sonuçta, ilk ben çekeyim o yüzden.
Allah.
Çekeyim. Şaka şaka. Al.
İki. Ben.
Sen seçiyorsun.
Allah'ım gerçekten çok korkuyorum. Ne çıkarsa anlamayacağım ki zaten.
Ne çıkarsa bahtıma.
Genelde bence soğuk şeyler kötü. Öyle tahmin ediyorum.
Bilemezsin. Yani sonuçta dondurmanın sıcağı süttür mesela.
Evet. <laughs>
Gelsin Allah'ım inşallah en kötüsü, en berbatı, en iğrenci Pelin'e gelir amin. Ne hissediyorsun içinde?
Hepsi. Ee, bir dondurma. Şeftalili, çikolatalı, hepsinden karışık.
Sen de mi şeftali seviyorsun dondurmayı?
Çok güzel dondurma. Evet.
Çok garip. Ben, benim de sevdiğim dondurma şeftali. Yemin ederim.
Gerçekten mi?
Çok garip. <laughs> Tatlı bir an. <laughs> Mutlu bir an. Neyse. Açıyorum. Açtım.
Allah kahretmesin.
Ne?
Allah kahretmesin.
Of! Sosisli yapmış. Bir de açtım var ya.
Ben bunu nasıl yiyeceğim?
İçi şöyle ben size göstereyim.
İçinde çiğ.
Seninkinin içinde ne var?
Çiğ patates, çiğ sosis, soğuk bir ekmek. Afiyet olsun. Bana aç gel diyen de Cemoş bu arada.
Hmm, Batuner mi yaptı bunu? Batuner. Bu ne? Hmm. Hmm. <laughs> Ama patateslerin de donuk.
Tadına bakayım.
Yok. Sen tadına bakacaksın mı? Aşırı iyi. Dur, indir elini. Küçük ısırman lazım.
<laughs> Hayır.
Gel buraya.
Hayır.
Isır.
Nereye kadar? Tam bir ısırık.
Bakayım şuraya kadar ısır. Hardalın yarısını al. Yazık lan, çok üzüldüm. <laughs> Diğerine geçelim. Ama öncesinde seçmemiz gerekiyor biliyorsun değil mi? Bu sefer ben seçeyim.
Sen seç. Soğuk çıksın da.
Karıştırıyorum.
Soğuk soğuk soğuk.
Allah'ım. Islak mendilimiz olsa keşke. Vallahi soğuk dedik. Kızın kalbi temizmiş he.
Sıcak.
Allah kahretsin.
Hissediyorum bu seferki sıcak çok güzel bir şey olacak.
İnşallah rezil bir şey gelir de görürsün. Haydi geçelim.
Hadi aç.
Geldi mi? Bak açıyorum.
Hı hı.
Bak ya, sosislimi de arkada yiyorlar ya.
<laughs> Yok artık.
Neyse. Aç.
Bu sefer karnım doyacak benim.
İnşallah karnın doyur. Açıyorum. Açıyorum. Açtım.
Oo, oo, afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun.
Ben bunu asla yiyemem.
Vallahi bana dediler ki Cemre Solmaz her şeyi yapar.
Buz oğlum bu bildiğin. Bildiğimiz buz. Buzu üstünde. Buzu üstünde.
Hmm.
Elime kıyma yapıştı.
Hmm.
Ama bu beni hamburgerden soğutur. Pelin.
Ama ben böyle sosis tutarken iyiydim.
Ama çiğ sosis yani. Çiğ sosis yenir de. Çiğ kıyma yani.
Ben anlamam. Bana dediler ki Cemre Solmaz her şeyi yapar.
İşte büyülü cümleyi söylüyor ve ben gaza geliyorum, anladın mı?
Hmm.
Gerçi gaza gelmeme de gerek yok. Çünkü gerçekten Cemre Solmaz her şeyi yapar.
Kokusunu al, kokusunu.
Çok kötü koklarsam yiyemem. Kıyma kokuyor çiğ çiğ buram buram.
Oo. Bunlar hep vitamin. Derler ya mesela sebzenin çiğ olanı. <laughs> İyisin, iyisin. <laughs> Hayır, ben ben bir çiğneyip yuttum. Ben bir çiğneyip yuttum. Şimdi senin de çiğneyip yutman lazım. <laughs>
Daha da yiyemem yok.
Masada yemek bırakılmaz ki. <laughs> Yemeğimi çaldı. Oyun kuralına göre oynanır. O zaman
Hayır.
son bir şey. Bir ısırık. Madem sen bana sosisi yukarıdan yedirttin.
Allah'ım geliyor gelmekte olan.
Çok çirkin.
Yapma yapma vallahi kusarız burada. Daha bir sürü yemeğimiz var. Gel bunu pusuya, gel bunu pusuya yedirelim.
Minicik ısır. Minicik, minicik. Minicik ısır ısır.
Etme bulma dünyası işte.
<laughs>
Hı. Ama bazen karşınızdakiler çok iyi bir insan çıkıp yapmayabiliyor böyle şeyler.
Hiç zorlamadı. Hiç zorlamadı. Tamamen Cemoş'u çok sevdiğim için kabul ediyorum.
Hadi ikinciye de sen seç. O hakkı veriyorum sana.
Tamam.
Bu arada hala midem bulanıyor. Ah.
O zaman sen çek.
Ben bir ıslak mendille elimi bir sileyim. Soğuk mu geldi?
Allah kahretmesin.
Gerçekten de etme bulma dünyasında yaşıyoruz.
Belki de bu seferki soğuk iyidir.
Belki de.
El deme değil mi?
Son, iki, üç. Ne? Ne çıktı?
Aa, aa.
Portakal suyu.
Buz gibi portakal suyu.
Oha gerçekten sıcak yalnız.
Nasıl?
Bak.
Bunu pişirdiler.
Gerçekten sıcak.
<laughs>
Daha camını tutamıyorum. Bunu nasıl içmemi beklersin? Portakal suyu sıcak mı olur? Buzlu olur. Pipeti koyarsın içersin.
Aynen böyle.
Kötü değil. Vallahi kötü değil.
Nasıl kötü olmayabilir?
Mm-mm. Sadece biraz ekşi. Ama güzel.
<laughs> Bence benim motivasyonumu düşürmek için yapıyorsun.
Bu neye benziyor biliyor musun? Oralet içtin mi hiç oralet?
Ne? Evet. Çok severim.
Oralet. Aynı oralet. Tadına bakmak ister misin?
Evet. Ay abi sen bunu nasıl tutuyorsun lan? <laughs>
Biz yanmaya alışığız.
Çok saçma bir ekşimsi tadı var. <laughs> Tam öyle.
Sana onu içirmeyi başardı, gördün mü?
Ama sana onu içirdim gördün mü? Tamam çektim. Bakıyorum.
Bakalım.
Ya ben var ya. Ya.
Ben çok korkuyorum. Güldüğüme bakma, şu an çok korkuyorum.
Balsız bedevi. Ben soğuktum değil mi?
Evet.
Oha bu sefer yemin ederim bu bile soğumuş. Ne bu? Ne var bunun içinde?
Ne oluyor be?
Ne var içinde? Son, iki, üç.
Ay.
Ay. Açıyorum. Aç. Tamam.
Aa. Aa.
İlk bir böyle dene.
Git. Yemiyorum.
Dene dene. Şimdi o da önce geldi.
Ben zaten küçükken patates baskısı yaparken patateslerini yiyen bir çocukmuşum.
<laughs>
O yüzden bunu yemek bana koymaz.
Isıramadı bile.
Ama kötü değil.
Bir şey söyleyeyim mi? Bilerek yapmıyorsan neyim?
Vallahi kötü değil.
Şimdi bir de tat be.
Yok vermem, çok lezzetli. Tadı nasıl biliyor musun? Patates püresi gibi. Buz parmak gibi. Kalem dondurma gibi.
<laughs> Videodur yiyor.
Bir şey gibi ama yani. <laughs> Ne gibi oldu? Allah aşkına diyerek içelim. Çek. Çek. Sende sıra çek.
O zaman aldım. Soğuk.
Kusacağım artık. Ne olur güzel bir şey ye.
<laughs>
Gitmeye hazır mısın? Değil misin?
Değil. Ah. Bu sefer bana kötü geldi bence.
Ben unuttum. Soğuk sende demek. Bir şey söyleyeyim mi? Burada bana karşı bir komplo var. Bana kesin bir şey geldi.
O zaman bakalım.
Allah'ım ya. Of ya! Bir şey söyleyeceğim. Kaşık koy.
<laughs> Ben de senin için bir korkmaya başladım şu an.
Bak. Bu kaşık. Tamam mı? Bunu çatal olarak kullanamaz. Bunu sakın unutma, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Bunu yaz bir kenara. Bu çok önemli bir not. Ben açıyorum. Çok korkuyorum. Dondurma falan çıktı. Ama soğuk sana çıktı.
Soğuk bende. Aa bir dakika.
Ve sende kaşık yok.
Soğuk bende değil mi? O zaman kesin bendeki kötü.
Evet.
Aç. Aç.
Aynen aynen. Sendeki kötü aynen. Aynen sendeki kötü aynen.
Bu video bana göbüş çıkartmak için benim karnım doysun diye yapılmış bir video olduğunu düşünüyorum.
Yok.
Aa böcek böcek.
Bu video ne biliyor musun?
Ay.
Bu video benim midesizliğimi ispatlamam için yapılmış bir video. Ama bence yani
<laughs> Bir de noktacıkları var.
bu yenilebilir bir şey.
Onlar da çekirdekler herhalde.
Balı akmış. Bunun içine ekstra bir şey daha mı eklediniz?
Sadece ısınmış.
Sadece ısınmış muz.
Mikrodalgaya da mı atılmış o sanki? Bu kötü olamaz.
<laughs>
<laughs> Olabilir, olabilir.
Bu kötü olamaz he?
<laughs>
Biz neler gördük, neler yedik. Bunlar ne ki? Geçelim. Dur! İçemezsin, seçiyorum.
Hmm.
Ne olur güzel bir şey gelsin ya. Ne olur ya.
Bu sefer bak geliyor. Zaten baştan hissettik o şey yapacağını.
Evet.
Yiyeceğini güzel güzel.
İkimize de kaşık var bu sefer.
Aha. Bu sefer çok korkuyorum.
Ben hiç korkmuyorum çünkü bu sefer bana acımışlardır herhalde.
Ben korkuyorum.
O kadar iğrenç şeyden.
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Mantı benim en sevdiğim şey.
Çek elini kolunu vurmayayım şimdi. Çek. Buz değil ya, kuru mantı.
<laughs> Bak, iç... ay bir şey mi geldi?
Böcek böcek korkma.
Böcek mi? Git yine böcek.
Yoğurt yok mu ya? Yoğurt gelmiş.
Bari şuna da azıcık yoğurt alalım da bir, bir tat gelsin.
Nasıl olsa soğuk yani alabilir. Pek soğuk da sayılmaz. Yoğurt da ısınmış.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet. Bir söyleyeyim mi? Sırf sen mutlu ol. Sırf o tatlı yüzün gülsün diye ben bunu yerim, Allah çarpsın bak. Aha. Yerim yani.
Vallahi yedi.
Tamam tamam. Bir, çek bir tane. Ne o? Soğuk.
Ben senin yerine çekmedim mi?
Hayır. Kendi ağzına çektim.
Helal olsun. Bir. Hazır mısın?
Geldi. Soğuk sende, sıcak bende değil mi?
Hı hı. Hissediyor musun?
Bülbül çıkacak, kuş çıkacak.
<laughs> Ben senin tepkinden anlayacağım o zaman.
Tamam. Aç. Ona göre bir tepki vereceğim. Çabuk aç.
Nasıl bir şey?
Ben çok severim. Benim en sevdiğim şeylerden biri.
Hayır, bir de sosunu da dökmüşler üstüne.
<laughs> Pazara mı? Ya kötüsü ne biliyor musun? Şimdi biz buna gelene kadar bu bir tık soğudu. Bunu ben sıcağı sıcağına yemeyi sevdiğim için. Sus, o kadar da kötü değil. Ye şunu. Kötü değil. Hiç mi spagetti yaparken
Bu spagetti mi?
aynı hesap?
Anam tavşan gibi yiyor ya. <laughs>
Tadı ne kadar güzel bir şey. Kıtır kıtır deniliyor bence.
Güzel güzel. Kötü değil bu.
Vallahi kötü değil.
Hayatta vazgeçemeyeceğin üç şey say.
Vazgeçemeyeceğim üç şey sayayım. Abim değil. <laughs> Öncelikli olarak bunu söyleyeyim. <clears throat> Ailem. Ailem bildiklerim ve ileride sahip olacağım çocuğum.
Benim.
Evet. Çünkü yani vazgeçilmez olan şey evlattır diye düşünüyorum. Diğer bir yandan. O yüzden de ilerideki çocuğum diye düşünüyorum.
Bu kız niye bu kadar sevgi dolu? Biri bana bunu açıklasın. Niye bu kadar sevgi dolu? He?
<gasps> Nananım sen
Beni tanımazsın.
tanımazsın, severim de söylemem.
Söylemem. Hmm.
Oradan hareket yap.
Kim hareket yapıyor?
Sen yapmadın mı hareket?
Hayır, ben hareket yapmıyorum.
Ben alışmışım bana sarıldıklarında buradan hep bizim çocukların <laughs> hareket yapmasına.
Ben öyle miyim?
Duruyor duruyor Pelin çekiyor. Ben hiç çekmiyorum, farkında mısınız?
Aa!
Hep de görerek çekiyor bu arada.
Gelsin. Hayır, görmedim vallahi.
Bakarak çekiyor ya, oradan bakıyor böyle. Ne var?
Görecek gibi oldum, kapatıp karıştırdım vallahi.
Bu anı bekliyordum.
Bir şey diyeyim mi? Uyumuşum, gözüm kapalıydı.
Değil mi? Benim de gitti.
Kayıtta mıydı az önce sen bizi bırakıp gittiğinde? Değildi değil mi? O zaman aramızda geçen muhabbeti anlatacağım şimdi Pelin'le. Gözüm kapalı. Pelin'e diyorum ki, Batıner diyorum acımasızca diyorum çiğ tavuk koyacak şimdi önümüze soğuk olarak diyorum. Diyor ki bana ne çıkmıştı? Sana sıcak çıktı Pelin diyorum. Bana soğuk çıktı diyorum. Pelin böyle yapıyor. Ha iyi o zaman tamam.
<laughs> Ben sana ellerimle yedireceğim tavuğu. Eğer tavuksa.
Tam ihtiyacım olan şeye.
Hayır. Bir şey diyeceğim.
Buzlu kola.
Kanserojen madde.
Ne alakası var ya? Ne alakası var ya? Sana yapmadım bu arada. Böcek kondu ona yaptım.
Ben bunu nasıl içeyim?
Dikkat etsen kaynıyor hala.
İçeride bir şey oluyor.
Oha hala kaynıyor he.
Sıcak haline düşün.
Bir sıcak halin dene. Denemelisin. Peki dokunurum tabii ki de.
Ben dokunur musun bir?
Dokunurum, niye dokunamayayım ki? Ben e, Merve'nin videosundayken şöyle bir şey yaşadım. Ka- e, kolalı kahve. Değil mi Batıner? Kolalı kahve yapmıştık.
Yalnız o güzel. Kolalı kahve güzel bir şey.
Sana bir şey söyleyeyim mi? On numaraydı. Türk kahvesiydi ama normal Nescafe değil.
Biz normal Nescafe'li yapıyoruz. Böyle mesela çok uykum varsa bir yapıyorum zonk. Uyuyamazsın.
Gerçekten mi?
Hayatta uyuyamazsın. Ama bu, bu benim vücudumda nasıl bir reaksiyon gösterecek ben bunu bilmiyorum.
Kolayla kahve. Reaksiyonu cümle içinde kullandık. <laughs> Öldüreceğim kendimi şimdi. Yok bu kanalda öyle demeyeceğim. Şey diyeceğim. Bu, bu bana ne yapar falan diye. Böyle konuşuyor. <laughs> Böyle konuşman gerekiyor. Reaksiyon var.
<laughs> Ben bunu nasıl içeyim, tutamıyorum bile.
Hadi iç.
Kaşık var mı?
Harbiden keşke bu kadar kaynatmasaydık. Kaşıkla iç.
Kolalı çorba da çok severim.
Oha ya, çorba gibi duman çıkıyor.
Oo. Kabarcıklı kabarcıklı. Deneyeceğim.
İç iç. İç bakayım nasıl içiyorsun sen onu?
Hmm.
Hiç rol yapamaz mı bir?
Çok güzel, çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Kolalı jelibon hiç yedin mi?
Evet.
Hani böyle kantinden aldıklarımız. Tam o.
Zaten bunu çok fazla kaynattığın zaman bu jelibon haline geliyor. Bunu bilmiyor muydun?
Hmm, çok güzel bu. Jelibon gibi. Bak bundan bir yudum alıyorsun. Sonra birinci sınıf Cemoş'a dönüyorsun.
Bir değişiklik yok çünkü ben hala birinci sınıf Cemoş'um.
Ulan bu kız var ya da dakika başı.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Laflar laflar.
Ben Pelin. Allah aşkına gerçek hayatta da aynı değil miyim? Laf sokma konusunda gerçek hayatımda da
Tanısınım bu laflar. Yemin ederim böyle. Ben ya ilk defa böyle bir insanla tanıştım.
aynı bak.
O da sensin. <laughs> Evet.
Değil mi? Bak.
Her dakika. Ama bu bayağı bir yetenek bence.
Şey, peki yer, zaman ve kişi fark ediyor mu?
Hayır, hiç kimse fark etmez.
Asla.
İlk tanıştığın gün de aynıydın, şu anda da aynısın.
Değil mi?
Aynı.
Canlı örneği
Canlı. Ben abimi bile ayırt etmeksizin laf sokmam gerek.
<laughs>
Laf sokmak demeyelim.
Hayır.
Cevabımı çok net veriyorum. Bir anda cevap verebiliyorum yani.
Evet. Ve öyle bir şey söylüyor ki kalırsınız yani. Hiç konuşamaz.
son ürün.
O zaman gelsin. Son nasıl ürün ya?
Aha son mu?
Son mu? İyi o zaman ben çekiyorum.
Attı önüme. Sıcak.
Soğuk.
Sıcak soğuk.
Allah kahretsin.
Bir
Ne yapıyorsun?
sinek. <laughs> Hayır, şöyle yaptım, düşeceğim sandım.
Masaya mı sarılıyorsun? Anlamadım. Bu kız da Berk'in yokluğunda hep böyle gördüğü bütün cisimlere sarılıyor. Ne var ne yok.
Sen aç kabını. Sana ne gelmişti?
Ya sen nasıl sinirlenince tatlı oluyorsun öyle?
<laughs> Soğuk.
O zaman burası soğuk.
Soğuk odalar.
<laughs> Yoksun neye yarar? Allah kahretmesin odalar.
<laughs> Bir de dört dilim.
<laughs>
Of bak ben dedim yerim.
Hepsini yiyebilecek misin?
Sen ne sanıyorsun beni? Ben var ya bundan beş tane gelsin hepsini yerim. Yalnız keşke <laughs> ısınıp soğumuş.
Of, o zaman daha kötü. Ama bir şey bu hamur şimdi
Hmm. Hmm.
bir şey söyleyebilir miyim? Kaşar peyniri zaten şey olmasa da şey olacak bir e, sıcak olmasa da yenecek bir ürün. Mısır da öyle. Biber de öyle. Hamur biraz hamur.
<laughs>
Bir de çok yumurta kokuyor hamuru.
Ya kıyamam sana, gel ben de yiyeceğim.
Bu da yemeğe yer yapıyor gibi. Yemin ederim bak. Heh.
Hayır hayır, ben kendime özel alayım oradan.
Yan dön de bari görsünler. Ay canım, böyle de sen kötülük mü yapıyorsun? Sessizlik mi yapıyorsun çılgın şey? Allah'ım. Çok kötü hamur. Daha fazla yemiyorum. Bu son ürünümüzdü. Pelin'cim, geldiğin için, videoma renk kattığın için çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar bu ve bunun gibi videolar gelsin istiyorsanız da bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Pelin'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Pelin daha tatlış bir yeni bir YouTuber.
Bekliyorum hepinizi. Vallahi tek başıma ilk defa böyle geldim. O yüzden o yüzden böyle başta bir gerildim falan ama sonra baktım Cemoş yanımda.
Hep yanımda Berk olurdu.
O yüzden her şey çok güzel geçti. Sadece midemde küçük bir sorun var.
Midende var.
<laughs> Var.
Evet, o bende de var. Şimdi birlikte gidip çıkartınca halledeceğiz bunu.
<laughs>
Hepinize çok teşekkürler. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Bay bay.